İç güvenlik güçleri teknolojik donanımıyla göz doldurdu. İstanbul'daki Ulusal Güvenlik Fuarı'nda polis ve jandarma yeni ekipmanlarıyla güven tazeledi.
Güvenlik ekipmanlarının her gün bir yenisi çıkıyor. İşte Aselsan'ın imal ettiği Ejderha yüksek güçlü elektromanyetik dalga sistemi.
Burada bir bomba imha robotu üzerine yerleştirilmiş olan sistem çok yüksek güçte elektromanyetik dalgalar ve darbeler üretip özel antenlerle hedef düzeneklere gönderiyorlar. Bombanın elektronik devresine sizin gönderdiğiniz çok yüksek güçteki elektromanyetik dalgalarla devrenin yanması veya devrenin etkisiz hale getirilmesi şeklinde etkileriniz oluyor.
Her türlü arazide kullanılabiliyor. Bu da aynı sistemin elde taşınabilen uygulaması. Böcek ismi verilen dinleme cihazlarını yüksek güçlü elektromanyetik dalgalarla imha ediyor. Jandarmanın arama kurtarma taburu bünyesindeki özel eğitimli köpekler güven verdi.
Köpeğimiz canlı insan arama kurtarma köpeği. Depremde, çığda, ormanda, aynı zamanda zula tabir etmiş olduğumuz tırlar ve gemilerde insan kaçakçılığının yapıldığı yerlerde kullanılmaktadır. Koku duyguları insana göre 20 kat daha gelişmiş.
Ve emniyetin kullandığı insansız hava aracı.
Yeni helikopterlerimiz, yeni polis helikopterlerimizin havadan İstanbul trafiğini aldığı görüntü. Yoğun trafikteki bir trafik uçuşumuz bu. Trafiğin neden aksadığını, problemli yerleri tespit edip yukarıdan havadan müdahale ediyoruz trafiğe.
Ne tür mesela tespitler yapıyorsunuz?
Herhangi bir trafik kazası, araçların birbirine yol vermemesinden problemler, emniyet şeridini ihlal eden araçlar.
Koruyucu yeleklerle birlikte kullanılan balistik göğüs plakası çatışmalar için güvence.
Yeleklerin içine konulan seramik ve çelik uçlu mermilere karşı koruma sağlıyor.
Yangın söndürme topuysa itfaiyecilerin en büyük yardımcılarından olacak gibi.
Yangın çıkma ihtimali olan yere montajladığınızda siz olmasanız bile yangın çıkınca patlayıp yangına müdahale eden bir cihaz. Ya da yangın başka yerde çıktı, elinizle alıp atarak yangına müdahale edebilirsiniz.
24 Kasım'a kadar devam edecek olan Ulusal Güvenlik Fuarı'ndan bir yenilik daha. Elde ya da cepte taşınabilen yangın söndürme cihazı.